Arkadaşlar merhaba, Salih ve Berkay boyama yapıyor.
Evet, manak boya. Manak.
Parmak boya yapıyoruz.
Bu taşları boyu.
Renklerimiz de güzel. Oo, rengarenk yaptık. Hangi renkler var anneciğim? Hadi bir sayalım.
Ben gözünü baktım bir de.
Turuncu, yeşil.
Bir de mor baktım bir de.
Ha bir de mor yapacağız. Başka? Sarı.
Bak bak.
Mavi. Aa, Berkay ne güzel yaptı. Parmak el. Çok güzel.
Ben de bak.
Anneciğim taşları boya. Berkay taşları boya anneciğim. Başka bir tane daha taşa. Bir tane. Oradan al. Alıver oradan bir tane daha. Evet.
Evet, boyuyordum.
Olsun boyuyorsun. Güler yüz yap hadi. Salih. Güler yüz yapmasını biliyor musun?
Bileyim.
Hadi yapalım bakayım.
Bak buna.
Batturna da yapalım.
Burada baktım ben.
Ellerini böyle yapıştırıp yapıştırıp. Ha. Aa, çok harika oldu. Onun rengi ne anneciğim?
Yeşil.
Yeşil. Berkay?
Benim boyadım.
Ay ne güzel oldu.
Elini
Berkay o hangi renk?
mavi.
Mavi. Biz mavi diyoruz arkadaşlar. Ay çok harika oldu.
Elini boyadım. Elini boyadım.
Ama öyle alma bak, parmak boya yapıyoruz ya. Anneciğim, anneciğim hadi başka bir taş al da boyayalım.
Bir de
Farklı renklerle yapalım mı? Hadi başka renklerle yapalım. Böyle karışık renklerle. Salih iki tane yaptı. Berkay da iki tane yaptı. Bakalım hangisi daha çok boyama yapacak? Sen mi yapacaksın?
burada boya var.
Ay elimiz boya oldu bizim. Harika. Çok güzel yapıyoruz.
Ama
Hayır öyle dökülmez. Hayır. Salih, Berkay öyle olmaz. Parmak, parmak, parmak.
No, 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 no.
Boyayı koy yere anneciğim. Tamam, tamam, tamam.
Döktü.
Dökülsün, bir şey olmaz. Ellerimize, ellerimize boya oldu. Bir şey olmaz.
Yedi oldu.
Yeşil boya oldu. Parmak boyamız çok harika.
Boya ne olacak bilmiyorum.
Ne olacak anneciğim?
Dayı.
Sarı olacak. Başka hangi renk olacak? Oo, Salih'inki de çok güzel olmuş.
Bak yüz.
Yüz mü yaptın?
Yüzü badayı.
Aa, rengi ne anneciğim?
Mavi dayı.
Sarı. Harikasın.
Bir de Yeni bak.
Mor. Oo, Berkay gökkuşağı gibi farklı şeyler yapıyorsun. Ne yaptın elimizi? Böyle bir yap bakayım, ellerimizi görelim. Aa.
Bak ben de baktım, ben de baktım.
Aha. Elimizi çıkarttık biz.
Yok.
Oo, renklerin hepsine batırdık. Yavaş anneciğim, anneciğim yavaş, yavaş. Ellerimize bak.
Düştü.
Rengarenk oldu, harika.
Ben
Aha, oraya da sıçradı. Ama bu arada Salih Berkay'a bakmaktan taşımızı boyayamadı daha.
asla.
Anneciğim tamam yeter. Kollarını yapma. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Salih ve Berkay bitirdi. Oley! Neler yaptık bakın bakın. Oo, çok güzel taşlar, güler yüz yaptık değil mi anneciğim?
Düştü.
Büşüyü yaptık. Ay, boyalarımız da rengarenk olmuş. Çok harika ya.
Evet, artık daha yok.
Azıcık kaldıracağız arkadaşlar.
Bunları da
Onları da kaldıracağız.
ilk bunların bak bu.
Boyalarımızı yaptık, bitirdik.
Evet, ben bıraktım.
Yüzümüze de bir tane sürelim mi? Şöyle bir tane yüzümüze, bir tane.
Bu bunu. Ne baktın?
Evet, harika oldu. Aha, iki yanağımıza da sürdük. Evet, burnumuza da. Şimdi Salih de sürecek.
Ne değil?
Oo, Salih ne yapıyor böyle ya? Oğlum böyle kızılderili yap hadi. Böyle öbür yanağına da. Harikasın. Bir de burnuna. Burnuna da bir tane.
Ne
Evet, alkış oyluma. Harika yaptık. Berkay'a bakın arkadaşlar, ne yapmış? Oo, her yerimize boyadık. Yüzümüzü de boyadık.
Göster bak.
Tamam anneciğim yeter.
Bak göster.
Arkadaşlar bak Salih.
Bak göster.
Oo, çok güzel yapmış.
Gösterdim.
Parmak boyadan biz neler yaptık bugün. Rengarenk şeyler yaptık.
Hayır, bitti.
Boyaları bir daha sayalım mı? Hadi boyaları sayalım anneciğim.
3, 1, 6, 5, 4, 3, 10.
Hangi renkler vardı?
Niyet.
Hangi renkler? Mavi, mavi, sarı.
Mavi.
Evet, o mavi, sarı, kırmızı, turuncu.
Bak. Bak.
Aa, Berkay'ın ellerine bakın, sapsarı. O da boya olmuş.
Ben de oraya baktım.
Ay. Salih de Berkay'a bakarak o da aynısını yapıyor. Oğlum bize ne yapacaklar arkadaşların?
Yok hatta.
Like atacaklar başka?
Bugün de yaz.
Yorumları yazacaksınız arkadaşlar. Salih ve Berkay'ı beğeneceksiniz. Abone olacaksınız kanalımıza. Hoşça kalın. Bay bay edin hadi.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Salih.
Hayır.
Salih bay bay yap anneciğim.
Bye bye. Bye bye.